Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte çözeltilerin öz kütlesini ve derişim birimlerinden molaliteyi göreceğiz. Burada kullandığımız PDF açıklama kısmında mevcut. Oradan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki videoları da açıklama kısmındaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yapmayı da lütfen unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Çözeltilerin öz kütlesini bir kere arkadaşlar bir öz kütleyi bir hatırlayalım isterseniz. Öz kütle ya da yoğunluk dediğim şey bizim D ile gösteriliyordu. Neydi formülde? M bölü V. Buradaki M biliyorsunuz maddenin kütlesi, V ise arkadaşlar hacimi. Birim olarak da eğer bu gram verilirse, bu da mililitre verilirse tabii ki yoğunluk ne olmuş oluyor? Şöyle birimi gram bölü mililitre olmuş oluyor. Bu bazen değişebiliyor. Mesela gram bölü litre olabiliyor vesaire. Dediğim gibi burada ne verilirse yoğunluğun birimi de arkadaşlar o olmuş oluyor. Şimdi bir çözeltinin bu yoğunluğuyla molaritesi arasında nasıl bir ilişki var? Aslında bu tip şeyleri, bu tip soruları uzun yoldan da çözebilirsiniz ama şöyle bir bizim kısa formülümüz var arkadaşlar. Molarite eşittir. Diyoruz ki biz bakın denizde yüzen 10 manken. Bakın bu kodlaması, kısaltması arkadaşlar aklınıza gelsin diye. Denizde yüzen 10 manken. Bir kere buradaki büyük M önceden de gördük zaten molarite. Değil mi? Yani derişim. Buradaki D ise işte şimdi bundan bahsediyoruz zaten. Bu çözeltinin yoğunluğu. Bu yüzde ise arkadaşlar kütlece yüzde derişim. Bakın kütlece yüzde derişimi. Bu 10 bildiğimiz 10 sayısı. Sayısal bir işlemde 10 ile çarpıyoruz. Ve MA da burada çözünen maddenin bakın mol kütlesi. Denizde yüzen 10 manken. Dediğim gibi gayet basit, hızlıca sonuca ulaşabileceğiniz bir formül. Hemen bununla ilgili sorularımıza bakalım. Kütlece %10'luk sodyum hidroksit çözeltisinin öz kütlesi 1,2 gram bölü mililitre olduğuna göre sodyum hidroksit çözeltisi kaç molardır demiş arkadaşlar. Hemen molarite eşittir. Denizde yüzen 10 ne diyeceğiz? Manken diyeceğiz arkadaşlar. Bakın zaten bana molaritesini soruyor. Yoğunluk kaçmış arkadaşlar? 1,2'ymiş. Yüzdesi kaçmış? 10'muş. Ve buradaki 10 sayısını da zaten yazacağım. Bölü. Yani bu 10, bu 10. Bu da yüzdesi 10 bakın. Sodyum hidroksit diyor arkadaşlar. Sodyum hidroksitin mol kütlesini zaten bana kaç olarak vermiş? 40 olarak vermiş. 12, 10, 10 ne yapar? %1,2 çarparsam 120 yapar. 120 bölü 40'tan kaç çıkar arkadaşlar? 3 molar çıkar.
Bir de şöyle bir soru olabilir. Yine buna çok benzeyen bir soru aslında. Göreceksiniz rakamlar da çok benziyor. Diyor ki XOH bazının %10'luk çözeltisinin derişimi 3 molardır. Bu çözeltinin öz kütlesi 1,2 gram bölü santimetre küp ise X elementinin mol kütlesi kaç gramdır? Yine bakın molarite denizde yüzen 10 manken şeklinde arkadaşlar yazıyorum. Sonra yerlerine koyacağız. Molaritemizin kaç olduğunu bize söylemiş burada. 3 olduğunu söylemiş. Dediğim gibi az önceki sorudaki rakamlara da çok benziyor aslında ama hani farklı bir yol. 3 eşittir. Bana neyi soruyor? Mol kütlesini soruyor. Yani ben buradaki şu MA'yı bulmaya çalışıyorum. Yoğunluk kaçmış? 1,2'ymiş. Kütlece yüzde kaçlıkmış? 10'lukmuş. Bir de zaten formüldeki 10 var. Değil mi? O zaman şöyle diyorum ben. MA eşittir 12, 1,2 10 10, yani 100 ile 1,2 çarparsam 120 bölü 3'ü aşağıya aldım. Oradan mol kütlesi kaç çıkar arkadaşlar? 123'e bölersem 40 çıkar. 40 ne? Bakın XOH'ın toplam kütlesi 40. Oksijen 16 ise hidrojen de 1 ise o zaman X kaç olmuş oluyor? Kaçla ben 17'yi toplarsam 40 yapar. Tabii ki arkadaşlar X kaçtır buradan? 23'tür. Cevabımız A seçeneği. Molalite ne? Bakın molalite arkadaşlar çok önemli. Özellikle bundan sonraki koligatif özelliklerde bizim çokça kullanacağımız bir derişim birimi. Biz şimdiye kadar molarite görmüştük. Molarite. Molarite neydi? R ile olan, buradan R olduğu molarite. Orada birim hacimdeki çözünmüş maddenin mol sayısıydı. Bakın hacimdeki mol sayısıydı. Bunda ise arkadaşlar bu 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısı. Yani aşağıya şöyle diyoruz biz 1 kilogram çözücü veya çözücünün kütlesi kilogram cinsinden, bakın şöyle 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısı. Yani buraya da diyoruz ki biz çözünenin mol sayısı şeklinde ifade ediyoruz. 1 kilogram çözücüde ne kadar çözünmüş? Yani o zaman toplam mol sayısını 1 kilogram çözücü diye bağlamayacak olursak eğer biz şöyle de diyebiliriz. Mol sayısı değil mi? Bölü çözücünün kütlesi. Ama ne cinsinden arkadaşlar? Çözücü kütlesi. Bakın çözeltinin değil, çözücünün kütlesi şöyle kilogram cinsinden. Hemen bir tane örnek çözelim. 51,5 gram sodyum bromür tuzunun 500 gram suda çözünmesiyle elde edilen çözeltinin derişimi kaç molal demiş. Bakın molal. Hemen 500 gram su ne yapar arkadaşlar? 0,5 kilogram yapar. 51,5 gram sodyum bromürün de mol sayısını beraber bulalım. N eşittir M bölü MA. N eşittir 51,5 bölü kaç? 103.
Bu da 1 bölü 2 yani 0,5 mol yapar. Benim elimde 0,5 mol madde varmış. Şimdi molalitesine geçelim arkadaşlar. Küçük m ile gösteriyoruz onu, bakın burada gördüğünüz gibi. Molalite kaç mol çözünmüş? 0,5 mol çözünmüş. Kaç kilogramda çözünmüş? 0,5 kilogramda çözünmüş. Demek ki kaçmış? 1 molalmiş arkadaşlar. Cevabım E seçeneği. Bu kadar basit. Dediğim gibi farkı ne molariteden? Molaritede çözeltinin toplam hacmini biz paydaya yazıyoruz. Burada ise çözücünün kilogram cinsinden kütlesini paydaya yazıyoruz. Hemen 33. sorumuza da bakalım. 250 gram su ile hazırlanan 0,40 molal şeker çözeltisinde kaç gram glikoz çözünmüştür? Bakalım hemen. 250 gram dedi arkadaşlar, ne yapar? 0,25 kilogram yapar. Su ile hazırlanan 0,40 molal şeker. Şimdi hemen molalitenin formülünde yerlerine koyalım. 0,40 molal eşittir. Çözünen maddenin kütlesi N. Özür dilerim, <laughs> mol sayısı, yanlış söyledim. Çözünen maddenin mol sayısı N bölü çözücünün kütlesi yani 0,25 kilogram diyorum. 0,4 ile 0,25'i çarparsam N eşittir. 0,4 çarpı 0,25. Şimdi 0,25 neydi? Arkadaşlar 1 bölü 4'e eşit. Öyle değil mi? O zaman N eşittir. 0,4 çarpı 1 bölü 4 dersem herhalde daha iyi oluyor. Yani bir sayı 0,25'e çarpmak demek o sayıyı 4'e bölmek demek. Burada sadeleştirirsek 0,4 ile 4'ü ne kalır? 0,1 ne arkadaşlar bu? Mol N C6H12O6. Bana bunun nesini sormuş? Kütlesini sormuş. N eşittir M bölü MA formülüyle bulacağım ben bunu. 0,1 eşittir kütlesi M. Mol kütlesi kaçmış? Oo, bunu hesaplamam gerekiyor. Şimdi C6H12O6. 180 de beraber hesaplayalım. 6 kere 12 artı 12 artı 6 kere 16. Bunları toplarsak arkadaşlar 180 yapıyor. 180. Ya tabii siz de zamanla çözdükçe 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 bu soruları böyle bazı bileşiklerin mol kütlelerini zaten bir bakacaksınız ezberlemişsiniz. Oturup ezberlemeye tabii ki çalışmayacaksınız ama ister istemez ezberleniyor. 0,1 ile 180'i çarparsam kaç yapar? 18 gram yapar. Demek ki çözeltide çözünen madde miktarı 18 grammış. Bu kadar. Şimdi şimdiye kadar gördüğümüz bu derişim birimleri ile ilgili ne gördük? İşte kütlece yüzde gördük, hacimce yüzde gördük, ppm gördük, molarite gördük, molalite gördük. Öyle değil mi? Bunlarla ilgili arkadaşlar şöyle bir testimiz var. Bu testimizde diğer videomuzun konusu olsun. Mutlaka onu da seyretmeye beklerim. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.